İyi günler arkadaşlar. Bugünkü ekmekçilik fırıncılık dersimizde önce kandilinizi kutluyorum. Kandil münasebetiyle bu dersi öne aldım. Kandil simidi yapacağız arkadaşlar. Bu mayalı hamurlardan farklı bir teknik kullanacağız. Kıyılarak yapılan bir hamuru kullanacağız. Maya kullanacağız ama buradaki mayayı koymamızın amacı kabarmasını sağlamak için değil, aroma ve lezzet katmak için. Ve bu tekniği de bugün burada göreceksiniz. Şimdi kandil simidimizi içine mahlep koyuyoruz arkadaşlar. Mahlep de ne işe yarar? Mahlep sahlepgiller familyasından yumru kökten elde edilen, güzel bir aroma reha veren, ürünün bayatlamasını geciktiren ve lezzet aroma katan bir baharat çeşididir. Kök bir baharattır. Yani bir şeyin kökünden yararlanarak elde edilmiştir. Şimdi malzeme listemi veriyorum. 500 gram un. Un marka söylemek gerekirse ben bugün Ova 1'le yapacağım. Sizler de normal pastacılık, ekmekçilikte kullanılan herhangi bir marka unu kullanabilirsiniz. Tereyağı kullanıyorum arkadaşlar. Bunun tarifte 50 gram, 250 gram tereyağı, 50 gram da margarin var. Ve burada arkadaşlar ben margarin kullanmayı tercih etmiyorum. Genelde pastacılıkta alba denilen yağlar kullanılıyor. Tabii ki aralarında çok fark var. Eğer siz ticari bir işletmedeyseniz raf ömrünü uzatmak için ve maliyeti düşürmek için alba ve biskin kullanılıyor. Onlar çıtırlık ve lezzet veriyor. Biz butik bir çalışma yapıyoruz. Butik bir çalışma yaptığım için ben tereyağı kullanıyorum. Mahlebimiz 10 gram. Ondan sonra yumurtamız 2 adet. Bütün yumurta kullanacağım. 35 mililitre suyumuz var. Ve burada arkadaşlar bir paket yaş maya kullanırsanız 25 gram, kuru maya kullanırsam 10-11 gram yeterli. Ve burada kabartmak amacında olmadığımız için, lezzet aroma katmak istediğimiz için bu aynı hamurla çatal yapabilirsiniz arkadaşlar. Kandil simidi yapabiliriz. Susamlı, çörek otlu, küçük kurabiyeler de çalışabilirsiniz. Ve şimdi yapmaya başlıyorum. Unu ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben bunları tarttım. Tarttığım için tezgahıma yüksekten eleyerek ne yapıyorum? Tezgahıma eliyorum. Elediğimiz zaman ne oluyor? Hamurumuz Bakın pütürler var. Bunlar yeniden elendiği için içine oksijen girer ve bizim unumuz tazelenmiş olur. Eğer içinde bir bozulma, böceklenme bir şey olsaydı ne yapacaktı? Eleğimizde kalacaktı ve biz de bu unu kullanmayacaktık. Artık unumuzun güvenilirliğinden de eminiz. Güzel eledik ve koyduk. Şimdi arkadaşlar burada unumuzun ortasına bir çukur açacağız. Havuz açıyoruz. Havuz açtıktan sonra da yağımızı kullanacağız. Yağımızı nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Yağımızı alıyoruz. Eğer oda sıcaklığındaysa ben dolaptan çıkarttım. Biraz sert. Sert olduğu zaman arkadaşlar böyle doğruyoruz. Rendeleyebilirsiniz ama oda sıcaklığında daha önce dolaba getirirsen, dolaptan çıkarırsanız daha rahat çalışabilirsiniz. Böyle yağlı yaptığımız hamurları dolapta dinlendiriyoruz arkadaşlar. Yani bunu yaptıktan sonra, yoğurduktan sonra malzemelerimizi en az 20 dakika dolapta dinlendirmemiz gerekiyor. Çünkü elimize yapışabilir, cıvık olabilir. O zaman un koyarsanız buradaki dengeyi bozarsınız. O yüzden tam onun olup olmadığını buzdolabına koyup 20 dakika bekleyince daha rahat şekil ve form alabilir. Bakın arkadaşlar böyle bunları doğruyoruz. Doğradıktan sonra parmak ucuyla bunları yoğuracağız hamurumuzu. Evet, biraz daha küçültüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içine ne koymam gerekiyor? Birazcık tuzumu koyacağım. Evet, tuzumu katıyorum. Tuzumu iyice bunları katıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu parmak uçlarımdan yavaş yavaş şöyle çimcikliyorum. Aslında bir nevi crumble yapıyoruz. Crumble yapar gibi. Bakın hamuru yediriyor. Yağ unu yediriyoruz arkadaşlar. İyice yağları ben ezdikten, ufaladıktan sonra, crumble yaptıktan sonra sıvıları vereceğim. Ne vereceğiz sıvı olarak? 2 tane yumurta ve 35 mililitre su katacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamı da koyuyorum. Mahlebimi katıyorum. Şekerimi veriyorum. Evet.
Unumu da koyuyorum. Ay pardon, mayamı da katıyorum. Şimdi bütün malzemeyi koydum. Burada havuzumda ne yapıyorum? Yediriyorum iyice. Burada mayanın erimesini sağlıyorum. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Hemen toparlanmıyor. Zor bir hamur. Aynı sable hamuruna benziyor, değil mi? Sable gibi. Temel kıyılarak yapılan hamurların tekniğine uygun. Evet. Yağlı hamurlar arkadaşlar çok fazla yoğrulmaz, özleştirerek yapılan hamurlar gibi. Sonradan bunu diyelim ki kurabiye hamuru da bundan yapılır. Çok fazla yoğurursak ne oluyor arkadaşlar? Kurabiyelerimiz çekme yapar. Kurabiye hamuru da böyle yağlı hamur olduğu için bu sefer küçülür. Eğer üzerine şeker hamuruyla kaplayacaksanız da şöyle bir şey oluyor. Küçülüyor, üstündeki şeker hamurunu aynı kalıpla kestiğimiz zaman arkadaşlar büyük gelir. O yüzden de buzdolabında dinlendiriyoruz ve şey yapıyoruz. Çok nazik yoğuruyoruz. Makinede de yaparsanız arkadaşlar küçük küçük devirle spiral takıyorsunuz ve onunla yapıyorsunuz. Biraz yağ soğuk olduğu için işlem uzadı arkadaşlar. Şimdi ben bunu ikiye böleceğim. Çok miktarda olduğu için. İki ayrı yerde toplayayım. Ondan sonra birleştireyim. Hep bakın parmak uçlarıyla çalışıyoruz.
Bakın böyle parça parça toplayabilirsiniz. Bazen onun cinsinden de sıvı miktarı az gelebilir arkadaşlar. Onu siz ayarlayacaksınız ama bu yağlı bir hamur olduğu için bizi yanıltabilir. O yüzden şu anda hiçbir şey katmıyorum. Sabırla yediriyorum birbirine. İşte alba ve biskin kullandığınız zaman onlar susuz yağlardır, kremamsıdır. Ve bu çalışmayı daha rahat yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kandil simidimizi iyice parmaklarımızla yoğurduk uçlarıyla. Bakın topladım. Şimdi tabii ki bayağı bir yağımız yumuşadı. Bunu dinlenmeye alacağız arkadaşlar. Şimdi bunu güzel paketliyorum streç filmle. Ondan sonra ne yapacağım? Dolaba koyacağım. 20 dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra şekil vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dolapta ne yaptık? Dinlendirdik hamurumuzu. Şimdi kandil simidimizi yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunlardan fitiller yapacağım. Gramajlara böleceğim. Aşağı yukarı 30 gram kadar şey yapacağım. Evet. Böleceğim bunları. Bölüyorum arkadaşlar. Şimdi bunları tartabilirsiniz. Hepsi aynı boy ve eşitlikte olsun diye. Evet, ben göz kararı yapıp ayarlayacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini yuvarlıyorum. Önce bir fitil yapıyorum arkadaşlar. Biz buna fitil diyoruz pastacılık tabirinde.
Bunları biraz daha uzun yapmak istiyorum ama hamuru biraz daha dinlenmesi gerekiyor. Pek süremiz yetmemiş. Ve yavaş yavaş yağlı hamur olduğu için biraz nazik nazik açmamız gerekiyor. Evet, şimdi ben bunları böyle biraz özleştiriyorum. Dolaptan çıktığı için şu anda çok fazla hareket yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle sadece yuvarlıyorum. Ve sonra bunların hepsini fitil yapacağım. Hatta tartabiliriz de. Evet arkadaşlar, şimdi video çok uzun olmasın diye biz biraz kısa kestik. Bu arada da ben böyle fitiller yaptım arkadaşlar. Bunları küçük minik kandil simidi de yapabilirsiniz. Biraz daha geniş de yapabiliriz. Aynı hamurla çatal yapabiliriz dedik. Böyle fitillerimizi uzattık. Her zaman ilk başladığınız yerden en son bitirdiğiniz yer. İlk buradan başladım. Buradan başlayarak yapacağım. Şimdi bunu da uzatıyorum arkadaşlar. Bunun kalınlığını, inceliğini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bunların hepsini tarttım. Hepsini 45 gram yaptım. Dinlendikçe de bunlar açılıyor arkadaşlar. Daha da uzuyor. Şimdi burada 3 tane fitili biraz kalın yaptım arkadaşlar. Bunu yapmamın nedeni de şimdi size çatal göstereceğim. Bakın şöyle birleştiriyorum buralarını. Evet, düzlüyorum çatalımı. Bir tane de bu var. Şimdi arkadaşlar 3 tane fitili alıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Şuraların uçlarına. Biraz bu mesela kısa geldi. Biraz daha uzatıyorum. Ortadakini biraz daha ince yapabilirim birleşmemesi için. Şöyle hafif inceltiyorum. Ay pardon. Neyse şuradan alayım. Şimdi arkadaşlar 3 tane ve şöyle keseceğim şurasını. Düzleştirdim uç kısımlarını. Şöyle birleştiriyoruz.
Şöyle biri içe biri dışa bakarak şöyle birleştiriyorum. Sonra bunu tepsimize alacağız ve burada yumurtalayacağım. Evet, şöyle yumurtalıyorum. Ve şimdi göstereyim yumurtalayıp. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle yumurtamı sürüyorum. Aynı hamurdan ne yapmış oldum? Çatalımı da yapmış oldum. Tabi bu tarafını göremiyorum. Bir de şöyle bir kontrol ediyorum. Acaba gerçekten iyi sürmüş müyüm? Geçen videoda baktım. Bazı ekmeklerin kenarlarını o tarafta kalanları iyi sürememişim. Şimdi artık bu sefer tecrübe oldu. Ve üzerine arkadaşlar çörek otu koyacağım. Çörek otu koyacağım. Bir de ben şöyle biraz şöyle söyleyeyim, çizgiler yapmak istiyorum. Şöyle birazcık çizgiler atacağım üstüne. Evet. Sonra da biraz şöyle çörek otu atıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik simite. Evet, simiti de şöyle yapıyorum. Buradan başlıyorum. Parmağımdan şöyle koparıyorum. Küçük yapıyorsak bakın arkadaşlar şöyle koparttım, birleşiyor. Birleştiği yerden parmağımla birleştiriyorum. Şöyle yapıp elimle formu bozulmaması için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle birleştiriyorum. Şimdi ilk önce bunların hepsini biriktiriyorum. Hepsini yapacağım. Ondan sonra hepsini yumurtanın akına ve susama batıracağım. Bazılarını da yumurtalı ve çörek otlu sade yapacağım. Şimdi bundan da bu çeşidi bazen görürsünüz paketlerde üst üste koyulup satılır. Böyle minik kandil simidi. Bunlardan da birazcık çalışalım. Ondan sonra da şunu da ekliyorum arkadaşlar. Demin ki çataldan kalan parçayı. Bir tane de buradan çıkar. Evet. Bakın şöyle. Bazen yağlı hamur olduğu için arkadaşlar kopmalar yapabilir. Bu sizi korkutmasın. Elinizle düzeltirsiniz. Ya da iyice iyi koparsa biraz limon sıkıp ne yapıyorduk? Hamuru güçlendirip kolay form verebiliyoruz. Şimdi bu normal şey yapıyorum arkadaşlar. Bunda da şöyle 3 parmağımla yaptım arkadaşlar. 3 parmak yapıyorum. Hani biraz daha kandil simidine yakın olsun istiyorum. Hani dışarıda kutularda satılan kandil simitleri gibi. Ama gerçekten de bu hamuru çalışmak çok zor.
Tam süresinde dinlendirmediğiniz zaman mutlaka siz onu en az 20 dakika ve yani bayağı bir iki saat bekletin arkadaşlar. Acil durumda en az 20. Evet, biraz daha büyük yapıyorum. Şimdi şöyle biraz, evet şöyle şuradan aldım. Bakın arkadaşlar şöyle. Daha piyasada satılanlar şu kadar büyüklükte. Ama mesela şu boy daha iyi bence. Çünkü bunları kontrol etmek de çok zor yağlı hamur olduğu için. Formları da vermek. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hepsini aynı boy yapacağım. Küçük, kibar. Şimdi arkadaşlar evet şu bir tane şöyle yaptım. Hepsini aynı yapmam lazım.
Kesiyorum hocam.
Kesin. Arkadaşlar şimdi fitilleri yaptık. Fitillerimizi yuvarladık. Şekil verdik. Ve şimdi bunları yumurta akına batırıyorum. Küçük ve büyük olmak üzere. Bunları yumurta akımıza batırıp susamlayıp tepsimize koyacağız. Evet. Sevgili arkadaşlar şimdi bu bir 2-3 tane de size aynı hamurla kurabiye yapmayı göstereceğim. El işi kurabiye diyoruz biz buna. Şöyle yaptık arkadaşlar, bakın üçlü, bir de uçlarını kıvırıyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Daha iyi anlamanız için yakından göstereyim. Şöyle, şöyle ve böyle sıkıyorum. Buna dudak biçiminde kurabiye diyoruz. Bakın. Böyle büyük ve küçük boy olmak üzere iki çeşit yapabilirsiniz. Ya da size kalmış böyle normal basit bir yuvarlakta bir şey yapabilirsiniz. Evet, şimdi bunları da kağıdımıza koyacağım. Üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Bunları istediğiniz şekilde, ile bu şekle bağlı kalmadan istediğiniz şekilde de yapabiliriz arkadaşlar.
Şimdi bu biraz buraya yapıştı. Bunu uzaklaştırıyorum. Evet. Evet. İsterseniz üzerine susam ya da işte çörek otu. Belki çörek otu daha iyi yakışacak arkadaşlar. Elime gene ıslatıyorum. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi fırına 180 derecede pişireceğim. Pişirmiş halini çekeceğim. Arkadaşlar, kandil simitlerimiz pişti. Fakat bakın susamımız yağlı susam olmadığı için, pekmez susam olmadığı için beyaz kaldı. Şu pekmezli susamdan az miktarda vardı. Buna sürdüm. Aradaki farkı görün diye gösteriyorum. Ürün çok önemli. Bunu bulamadığımız için normal susam kullandık. Bu da pekmezli susam. Bu da çatalımız. Bunlar kurabiyelerimiz. Artan hamurla yaptık. Ve alırken de pekmezli susam almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Afiyet olsun.